Saygıdeğer konuklar, hepimizin bildiği gibi on yedi ve yirmi beş Aralık rüşvet ve yolsuzluk operasyonları Türkiye tarihinin ne yazık ki en kirli ve örgütlü hırsızlık çetesini ve bu çetenin kirli ilişkilerini deşifre etmiştir. Bu operasyonlar Türkiye'deki kirlenmenin boyutlarını, kirli elleri ve kirli kararmış vicdanları ortaya saçarken aslında ülkemiz adına da bir temiz eller operasyonu olarak gerçekleşmiştir. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarını yapan polis ve savcılar gerçek bir demokrasinin yaşandığı başka bir ülkede olsalar, demokrasi ve hukuk kahramanları olarak ilan edilirken, ülkemizde ise kindarca ve acımasız bir şekilde cezalandırılmışlar, adeta, adeta değil, gerçek bir şekilde linçe tabi tutulmuşlardır. Hükümetin son dönemdeki icraatlarını doğrusu yadırgamıyorum. Hükümet artık bu şekilde davranmak zorundadır. Zira bu kadar rüşvet ve yolsuzluğa bulaşanların hukuku askıya almaktan ve rejimi diktatörlüğe dönüştürmekten başka çıkar yolu kalmamıştır. Bu sebeple kapıyı kırıp girmek zorundadırlar. Bu yüzden yandaş hakimleri, savcıları, polisleri atamak zorundadırlar. Bu yüzden kardeşlik deyip kutuplaştırmak zorundadırlar. Bu yüzden antidemokratik kanunlar çıkarmak zorundadırlar. Bu yüzden ülkeyi muhaberat devleti haline getirmek zorundadırlar. Bu yüzden yüksek duvarları olan ve halktan uzak saraylar inşa etmek zorundadırlar. Çalıyorlar ama çalışıyorlar. Safsatasının olduğu bir siyaset asla helal ve şeffaf değildir. Bu anlayışta olanlara biz de o zaman şu soruyu sorarız. Buradan, bu kürsüden ve izninizle bu salondan. Çalmasalar çalışmayacaklar mı acaba? Kıymetli konuklar, on yedi yirmi beş operasyonlarında mesele sadece rüşvet ve yolsuzluk değildir. on yedi yirmi beş sadece içinde milyon dolar, milyon dolarların olduğu ayakkabı kutuları, saatler, sıfırlanamayan milyar dolarlar, iş adamlarına çökmeler ya da rüşvet havuzlarından ibaret değildir. on yedi yirmi beş aslında milletimize düze çıkma adına oluşan önemli bir fırsattır aynı zamanda.
on yedi yirmi beş olmasaydı belki de bugün işlenen hukuksuzlukların gerçek nedeni tam olarak anlaşılamayacaktı. Ben gönülden inanıyorum ki on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç tarihindeki operasyonlar olmasaydı bile son bir yıldır millet olarak tanıklık ettiğimiz hukuksuzluklar, antidemokratik uygulamalar yine de yaşanacaktı.